Gaziantep TV'den arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Masatlar'dayız. Gaziantep'in aşçıları, şefleri buradalar. Gastronomi Festivali'nde onlarla tanışacağız. Öncelikle İsmet şefimden başlayalım. Bir dernek hakkında kısa bahsedebilir misiniz bize?
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz Gaziantep Masatlar Aşçılar Dernek Başkanı İsmet İzal ben. Gaziantep'te şu an duayen ustalarımızı, meslektaşlarımızı burada temsil ediyoruz dernek başkanı olarak. Aynı zamanda Güneydoğu Bölge Başkanlığı'nı yapıyorum. Aramızda birçok ustalarımız var. Şehir içinde, şehir dışında, uluslararası ve Mardin'den gelen arkadaşlarımız var. Sivas'tan şeref verdiler, aramıza katıldılar. Diğer STK'lı arkadaşlar UGEP'ten sağ olsunlar. Biz burada bir aileyiz. Biz birlik beraberlik içinde Gaziantep için ne yapabiliriz? Onun derdindeyiz. Şu anda bir arada toplandık. 3-4 STK sağ olsunlar. Masatlar çatısı altında sponsorlarımız Uğurlu Çeyiz var yan tarafta. Sağ olsunlar, emeklerini zayi etmememiz lazım. Duayen ustamız Mehmet Ali ustamız dernek hakkında ben gerekeni anlattım. Kendisi de Gaziantep mutfağı hakkında bir şeyler anlatacaktır. Söz Mehmet Ali ustamda.
Evet, ustama gelelim. Ustam, senin şiirlerin de herhalde meşhur.
Yemeklere 46 yıl mutfakta kalınca insanın sevdası da aşkı da yemek oluyor. O ufak ufak dörtlükler halinde yemeklere güzellemeler yapmaya çalışıyorum.
Tamam. Evet, o zaman bir alkışlayalım ustam o zaman.
Edebi bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bir de maşallah çekelim maşallah.
Hadi maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Evet, ustam buyur bakalım senin yemek şiirlerini.
Gaziantep dünyada il bazında yemek, gastronomi denince ilk akla gelen şehir. Bununla gurur duyuyoruz. Atalarımıza, ecdadımıza rahmetler gönderiyoruz. Bize böyle bol çeşitli, lezzetli yemekleri miras bıraktıkları için, böyle mutfağı miras bıraktıkları için. Gaziantep'in coğrafi konumu itibarıyla İpek Yolu'nun da vermiş olduğu bir kültür hazinesi var. Burada yaşamış çeşitli kavimler var. Ermeniler var, Yahudiler var, Kürt Türk kültürü var, Arap kültürü var. Gaziantep'ler bunların hepsini alıp bir araya getirip bir sentez oluşturmuşlar. Yemek konusunda. Bizim yemeklerimiz öyle bol acılı, bol baharatlı yemekler de değil. Batılının da doğunun da yiyebileceği güzellikte herkes tarafından tercih edilen yemekler. Tabiat ne sunduysa Gaziantep almış, şişe geçirmiş. Gaziantep almış, tencereye koymuş, yemekte uyarlamış. Bu meyveden sebzeye, her şeye bir yemek uydurulmuş. Biz de bununla gurur duyup bunu sürdürmeye çalışıyoruz gücümüzün yettiği kadar. Ben 2008 yılında uzun yıllar dışarıda kaldıktan sonra 2008 yılında geldim Gaziantep'e. Bu gastronomi hareketliliğiyle de yemeklerimizi, her yemeğin bir hikayesi olmalı psikolojisiyle ben de yemeklerimi edebi bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnsanlar da sevdi. Onlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum şimdi. Baklava bizim gururumuz, ilk şeyimiz.
Acep var mı oğlana dünyada bir tane denk? Miski amber kokar pişince, altın sırma renk. Baran baran dizilir tepside eşsiz bir ahenk. Baklava derler ona Gaziantep mutfağında bir mehenk, bir mehenk.
Evet, bu baklavaydı. Sırada ne var Mehmet Usta?
Şöbiyet var, şöbiyet var.
Evet, şöbiyete gelelim. Tatlıdan gidiyoruz.
Sen sevenlerin için mükemmel bir şiir. Sen tepsideki manzaranla harikulade bir seyir. Sen o mübarek kokunla acayip bir sihir. Sen lezzetlerin nirvanası, sana şöbiyet denir.
Evet. Bravo. Şimdi sırada ne var Mehmet Usta?
Yuvalamaya değinelim. O da bizim gurur kaynağımız.
Evet. Bir yuvalama neydi Gaziantep'in? Çorba mı?
Gaziantep'in bayram yemeği.
Değil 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 mi bu?
Aman aman aman.
Evet.
Bizde Ramazan'ın ilk günü erkekler eve geldiği zaman, namazdan eve geldiği zaman yuvalama hazır olması lazım. Yuvalama eğer o evde o Ramazan'ın ilk günü çıkmamışsa o eve bayram gelmemiştir. Yuvalamanın hazırlanış süreci bayağı bir uzundur. Zahmetli bir yemektir. Yuvalamanın masrafını görmekten çekinen erkeği kadın boşarsa ayıpsamazlar.
Oo.
Oo.
Oo. Evet, evet. Yuvalama yapmayın o zaman Gaziantep'e gelin olmasın.
Yani olmasın.
Evet.
Yuvalamayı yapmasını bilmeyen kadını veya üşenen kadını erkek boşarsa ayıpsamazlar.
Antep'te ayıpsamazlar. Evet.
Onun şöyle bir esprisi var. O tanelerin mümkün olduğu kadar tek tek elle yuvalanırken küçük olması kadının ailesine, çocuklarına, eşine sevgisini anlatır. Eğer iri yapılmışsa baştan sağma sevgi azlığı vardır orada.
O zaman herifler dikkat etsin. Hanım oradan işareti veriyor.
O püf noktasıdır.
Püf noktası, evet.
Bu yemeğin ünü dünyalara aştı. Bilmeyenler namını çorba dedi şaştı. Eziyetini çekenlerin sabırları taştı. Çünkü o pek zahmetli ve masraflı bir aştı. Yuvalama dediğin Gaziantep'lerin bayram aşkı, bayram aşkı.
Evet, bir alkış, evet.
Ustacığım, bravo. Ustacığım orada bir manken gibi bir kızımız diyor ki kaşığa kaç tane diyor yuvarlama sığmalı köfte diyor.
40 tane. 40 tane.
Evet, bir kaşığa 40 tane yuvarlama sığmalı.
40 tane.
İşin ustası o zaman bu.
Etle pirinç arasında korunmalı denge. Yoğurt ve nohutla birleştirilip tencerede
Köfte, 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 köfte.
Abi alkış gelsin. Evet. Evet.
üzerine sade yağ ve naneyle bürünür yeşil beyaz denge. Bir kaşıkta 40'ı birden kaşıkla başlarsa cenge. Ye aheste aheste tadını çıkar sen de.
Ya direkt Kenya gidiyoruz abi.
Şimdi
Allah Allah Allah. Evet.
şimdi şefim az biraz da durakladı ya.
Evet. Evet.
Niçin durakladı biliyor musun? Zeytinyağlı dolma yiyince dili söğüştü. Onun için cevabı veremedi abi.
Abi. Peki o zaman bir türkü alalım senden, ustam dinlesin mi?
Güneşin önüne alalım şeyler.
Heh.
Bu taraftan acele doğru söylüyor.
Evet.
Gölge yani.
Bir.
Bilemedim kıymetimi, kadrimi. Ata benim günah, benim suç benim. Elimle de içtim kadrin zehrini. Ata benim günah, benim suç benim. Oh. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Evet.
Bana yardan vazgeçtiler, seven yardan geçilir mi? Ok de. Hadi kaçıklar.
Evet, aşçılarımız burada. Şimdi peki şeyden ustam bir dakika. Şehir dışından gelen kim vardı burada başka?
Burada
Ustamız bir. Nereden geldiniz abi?
Mardin.
Mardin.
Mardin Dernek Başkanı Mezopotamya Anadolu.
Peki hoş geldiniz.
Evet. Hoş geldin sen.
Gazi şehrimize. Şimdi sizin lezzetleriniz de güzel, bizimkiler de güzel. Peki Gaziantep mutfağını nasıl görüyorsunuz Mardin'le kıyasladığınız zaman?
Şimdi öncelikle Gaziantep, Mardin olarak şu az önce üstadın dediği gibi bizim bir avantajımız var. Tarihi İpek Yolu'nun üzerinde olması ve Mezopotamya'nın bir şehirleri olduğumuz için çok şanslıyız. Yani bizim yemeklerimiz medeniyet kokar, tarih kokar. Bizim yemeklerimizde inançlar kokar. Yani bizim soframızda yani her türlü medeniyetten tatlar, baharatlar girmiştir. Ve özellikle Antep ezelden beri gerçi de ama son yıllarda daha da güzel bir hale geldi gastronomi konusunda. Teşekkür ediyoruz. Biz de böyle durumlara destek vermeyi seviyoruz. Zaten biz de Mardin olarak Antep'in de bildiği, yalnız bizim de farklı yaptığımız mücedre pilavını yapacağız. Bilir misiniz mücedre pilavı?
Yok vallahi bilmiyorum. Ben Mardin'in eniştesiyim ama bilmiyorum.
Hayır hayır, bu Antepler de yapar mücedre pilavını.
Mücedde pilavı.
Yeşil mercimekli bulgur pilavı.
Ha, adı onu biliyoruz.
Yani mercimekli köfte
Onu biliyoruz.
Yani
deniyor.
Onu biliyoruz. He.
sen mercimek aşı, bulgur aşı ne dersiniz
Yani bizimkisi
Ha şimdi şey
anlamıyorum.
Gaziantep mercimekli
isimleri
Her şeyi
aşçı
karıştı.
aşlıyorsunuz.
Mercimekli aşçı derse tamam onu
mücedde, evet.
Tabii bir de biz etli yapıyoruz.
biliyoruz.
Sade yağ ya da iyi bir tereyağı olmasına dikkat ediyoruz.
Tamam, gelecek mi şimdi?
Yani bir
Bir saat sonra,
Bir saat
saat sonra.
evet, bir saat sonra burada halka sunacağız.
sonra gelen olsa iyiydi. Peki başka var mı şehir dışından başka şehirden gelen?
Sivas'ımız var.
Sivas Yaşar Toy ustamız var.
Evet, ustam nerede?
Bana sordular, ben de Sivas'tan geldim.
Evet abi.
Bana sordular nereye gidiyorsun diye, yemek yemeye gidiyorum dedim. Başka hiçbir şey söylemedim vallahi.
Yani Gaziantep'e yemek yemeye geldin.
Tabii yemek yemeye geldim.
Sivas'ın bir köftesi var ama evet arkadaşlar.
Evet, başka konuşmak isteyen ustalarımız.
Bir de şurada
Antep deyince yemek geliyor insanların aklına doğal olarak.
Evet. Peki şimdi hepinize soracağım. Urfalılar diyor ki kebapta biz bizim bir numarayız. Yunanlılar diyor ki baklava bizim.
Hayır, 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 hayır.
Var mı ona diyeceğim bir şey ha?
Şimdi bizim Urfa'da baş tacımız, Mardin'de baş tacımız. Tabii ki Anadolu'nun birçok yemekleri ortaktır. Bir eksik bir fazla, biri baharatını fazla atar, biri az atar falan. Bu çok güzel bir tatlı rekabet. Ama bizim rakibimiz Urfa, Maraş, Mardin değil.
Hayırlı akşamlar.
Biz zaten o ortak kültürün çocuklarıyız. Bizim rakibimiz İspanya, bizim rakibimiz İtalya, bizim rakibimiz Fransa. O tatlı rekabet bizim kendi aramızda ama yeri geldiği zaman da birbirimize omuz verip o güzellikleri korumayı, o güzellikleri ortaya çıkarmayı çok iyi başarıyoruz.
Evet. Evet. O zaman var mı bir şiirin?
Çiğ köfteden dem vurulur.
Evet.
Çiğ köfte Adıyaman benimdir, Urfa benimdir, Antep benimdir. Hiç kimse kimseye bırakmaz. Ben de şöyle diyorum. Bir başkadır çiğ köftenin tılsımı. Malhıtalı köfte var onun hısımı. Topaçlı köfte merak eder hasmını. Yağlı köfte mutlu eder yoğursuz kısmını. Şimdi havan köfteyi şimdikilerin zordur bilmesi. Cevizin al biberle havanda ezmesi. Ayran ile ne de hoş olur sitli simit köftesi.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Tekrar sorayım. Gene ustam zeytinyağlı simit aşını yiyince gene dili söğüştü. Şunu şöyle söylemek istiyorum.
Gerçekten buraya gelip de
Pandemi çıktı diye, korona çıktı diye.
Evet, gel abi şöyle bir dakika.
Lakin gerçekten Gaziantep yemeklerinin özüyle ilaç niyetine yiyindiğini söylendi. Biz batılı arkadaşlarla bir araya geldiğimizde hep Antep yemekleri acılı ve baharatlarına yiyindikten sonra diyor bizim şeyimiz kalmadı. Mithat şefim de 3. kuşak aşçıdır. O da bir şeyler söylemek ister.
Evet arkadaşlar, hemen Mithat Usta'ma da dönelim.
Evet.
Size Antep yemeklerinin sırrı ne ustam?
Bizim ustalarımız yemekleri yaparken sevgiyle, aşkla yapar. Kalbiyle yapar. Benim ustam pilavı yapar, elini kapağın üzerine koyar, pişip pişmediğini bilir.
Kapağından.
Kapağından bilir. Böyle yapılır yemekler. Yemeklerin lezzeti buradan gelir.
Buradan gelir. Evet İsmet abi gel şöyle.
evet, sizleri şeref verdiniz.
Son olarak. Evet.
Bizim değerli ustaları en azından bir kamera yazdınız.
Eyvallah.
Heyecanlanan oldu. Sağ olsun. O kadar dekaçı yaptınız ki <laughs> ustamızın dili sürttü ama sağ olsun. Nacizane diline sağlık, emeklerinize sağlık sizin de.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Masatlar Dernek adına. Tüm ustalarımızı onur ettiğiniz için var olun, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Biz diyoruz ki evet, Gaziantep Türkiye'nin lezzet başkenti.
Başkenti.
Ama işin arkasında gördüğünüz arkadaşlar ustalar var.
Evet.
Evet.
Onlar.
O zaman onları hep beraber bir alkışlayalım. Evet, Gaziantep'in lezzetlerinin ustaları bunlar.
Evet. Hep beraber gelin arkadaşlar.
Evet.
Son olarak bir şey yapalım.
Şöyle bir yağ çeken hep beraber geniş açalım abi.
Evet.
Evet. Arkadaşlar şeflerimiz bekliyoruz.
Şefim bizim geleneğimizdir bu.
Gel abi gel, Mardin'i alalım.
Bizim geleneğimizdir arkadaşlar.
Mardin'i alalım gel.
Gel gel abi gel, şefimiz daha var.
Gel gel şef gel.
Gel abi.
Arkadaşlar gel.
Siz çekilin.
Çak ustam.
Evet, kapanış yapıyoruz burada. Gel Yasin. Gel Yasin.
Bir de maşallah çeker misin?
Evet.
Maşallah diyelim.
Evet, Gaziantep Türkiye'nin lezzet başkenti. Ustalarımız da buradalar. Eğer güzel lezzetler istiyorsanız Gaziantep'e sizi bekliyoruz arkadaşlar.
Ayrılmayın, ayakta kalın.
Bir el sallayalım şöyle.
Bu kadar.
Yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüme gülen dünyada.